Aslında bütün insanlar spor yapmalı. Çünkü insan vücudu spor yapmak için yaratılmış. Diyabetler de bunlardan farklı değil. Ama diyabetlerin spor yapmak için daha özel sebepleri de var. Çünkü spor yapınca, hareket edince diyabetlerin kan şekeri kontrolleri daha iyi olur, daha kolaylaşır ve daha etkili bir şekilde kan şekerlerini normal seviyelere getirebilirler. Kalp damar hastalıklarına yakalanma riskleri azalır. Yağ parametreleri, lipid parametreleri daha iyi düzeylere gelir. Bunun yanı sıra diyabetlerde spor onların daha iyi hissetmesini sağlar, depresyonu azaltır ve yaşam kalitesini çok yükseltir. Bu nedenle bütün diyabetliler, gerek tip bir diyabetliler, gerekse tip iki diyabetliler ve diyabet riski olan prediyabetliler mutlaka yaşamlarının içine sporu koymalı. Spor şöyle yapılmalı. Uzun süre ara verilmemeli. En fazla verilecek ara iki ya da üç günü geçmemeli ve haftada en az yüz dakika ya da yüz elli dakika çok da hafif olmayan bir şekilde spor yapmalılar. Tabii ki burada bireysel durumlar da söz konusu. Herkesin bireysel durumu, diyabet durumu, başka hastalıklarının varlığı da yapılacak sporun düzeyini etkiler. Ama yine de herkesin yapabileceği bir spor vardır. Herkes spor yapmalı o yüzden.